Tarçın ile en iyi arkadaşları. Tarçın en iyi arkadaşları Obur ve Badem'le birlikte gezmeye gidiyordu. Hem de deniz kenarına. Evin içinde sağa sola koştururken havuçlar aşkına o kadar heyecanlıyım ki dedi. Şişme bot, şişme bot nerede acaba? Tarçın bir üfleme sesi duydu. Arkasını dönünce rahatladı. Çok teşekkür ederim Obur. Botu bulup şişirmişsin. Çadıra da ihtiyacımız var. Çadır nerede acaba? Badem o karışıklığın içinde çadırı ve çadırın direklerini buluverdi. Tarçın, çadırı da sen buldun. Teşekkürler Badem. O kadar mutluyum ki içim içime sığmıyor dedi. Peki ya güneş gözlüğüm nerede? Dedi Tarçın telaşla. Güneş gözlüğüm olmadan yola çıkamam. Obur ve Badem aynı anda cevap verdi. Kafanda. Havuçlar aşkına nasıl da göremedim, dedi Tarçın şaşkınlıkla. İşte şimdi her şey hazırdı. Tarçın arabaya binip kapısını kapattı. Badem ile Obur şaşkınlıkla Tarçın'ın arkasından baka kaldı. Sahile birlikte gitmeyecekler miydi? Birden arabanın kapısı açıldı. Tarçın kafasını uzattı. Hey! Neredeyse en iyi arkadaşlarımı unutuyordum. Çok üzgünüm ama o kadar heyecanlısın ki diye araya girdi Obur ve Badem. Badem ile Obur eşyaları yükleyip Tarçın'ın arabasına bindiler. Badem, araba yan yatıyor, büyük bir sorunumuz var diye bağırdı. Obur, sorun nerede acaba? Hiç anlayamadım diye homurdandı. Havuçlar aşkına dedi Tarçın gülümseyerek. Çözeriz hemen. Sizce araba neden yan yatıyor olabilir? Obur'un şişmanlığından değil mi? O bir tarafa oturduğu için, ağır bastığı için araba yan yatıyormuş. Şöyle bakalım. Üç arkadaş en sonunda deniz kıyısına vardı. Vakit kaybetmeden denize doğru koştular. Badem, yine büyük bir sorunumuz var diye bağırdı. Obur, sorunun ne olduğunu anlayamadım diye homurdandı. Tarçın, bir dakika, bir fikrim var dedi. Az sonra, bakın şimdi oldu işte diye haykırdı sevinçle.
Üç arkadaş çadırı kurmaya başladı. Kamp yapmadan dönmek olmazdı. Badem bu çadır bize küçük gelecek dedi. Obur neden küçük gelecek anlayamadım diye homurdandı. Tarçın, sakin olalım arkadaşlar, bir yolunu bulacağız dedi hemen. En sonunda çadırı kurup içine girdiler. Tarçın'ın canı acıdı ve çığlık attı. Badem birden yuvarlandı ve ayak parmağı Obur'un burnuna giriverdi. Obur hapşırdı. Üstelik Tarçın'ın kulakları tam da dizinin arkasına gıdıklıyordu. İmdat dedi Obur. Birazdan gülmekten bayılacağım. Tarçın bir an düşündü. Belki de çadırı farklı şekilde kurmak gerekiyordu. Çak, döndür, vidala. Tarçın, havuçlar aşkına diye güldü. Hep söylediğim gibi sorunlar her zaman çözülür. Bakın ne yapmışlar? Çadıra çok küçük gelmişti. Ayı tam sığmamıştı. Üstü böyle yarım daire şeklindeydi. Yeniden yaptılar. Obur'u da yan yatırdılar. Böylece çadıra sığmasını sağladılar. Yemek vakti geldi. Badem peynir yedi. Çünkü Badem peyniri her şeyden çok seviyordu. Obur bal ve ahududu soslu balık yedi. Çünkü Obur balı her şeyden çok seviyordu. Ayrıca balık ve ahududuyu da çok seviyordu. Tarçın da tabii ki havuç yedi. Çünkü Tarçın havuçları her şeyden çok seviyordu. Sizce Tarçın hangi hayvan? Buradaki hangi hayvan tarçın olabilir? Tabii ki tavşan, değil mi? İki uzun kulağı var ve havucu çok sever. İki de uzun dişi var önde. Yemekten sonra Badem uçurtma uçuruyordu. Uçurtma birden direğe takıldı. Badem direği salladıkça uçurtmanın ipi iyice düğüm oldu. Neyse ki obur vardı. Direğe uzandı ve uçurtmayı kurtardı. Bakın boyu uzun olmanın faydaları. Obur uzun olduğu için kolay şekilde kurtarıyor, değil mi? İyi ki bu kadar kocamansın Obur dedi Badem mutlu bir ifadeyle. Sen harikasın. Obur şaşkınlıkla kocaman olman bir sorun değil yani, öyle mi diye sordu. Tarçın yüzünde kocaman bir gülümsemeyle tabii ki sorun değil dedi. Biz dünyanın en iyi üç arkadaşıyız. Birbirimizi olduğumuz gibi severiz. Obur çok mutlu oldu ve banka oturuverdi. Obur ile Tarçın'ın arasında sıkışan Badem, seni kırmak istemezdim. Birbirimize yakın olduğumuzda mutlu oluyorum dedi. Ama o kadar yakın demek istemedim. Biraz sıkıştım. Ah!
Bakın yine burada obur banka oturunca ne oluyor? Bu parklarda olan banklar var ya, onlardan oturunca oburun ağırlığıyla bu taraf havaya kalkıveriyor. Şimdi ortaya geçti. İkisinin tam ortasında, arasında oturuyor. Böyle daha iyi. Bugün çok yoruldum. Artık uyumak istiyorum dedi Badem esneyerek. Tarçın'ın da gözleri kapanmak üzereydi. Benim de uykum geldi. Hadi çadıra gidelim. Obur arkadaşlarının uykuya daldıklarını görünce gülümsedi. Bu kadar küçük ve hafif olduğunuz için şanslısınız. Sizi taşıyabilirim. Badem, iyi ki bu kadar güçlüsün diye mırıldandı. Obur arkadaşlarını uyandırmamak için sessizce sizi çok seviyorum dedi. Bak sonra kucağına almış. Birbirini seven arkadaşların çözemeyecekleri sorun yoktur. Çocuklar, arkadaşlarınızla problemler yaşayabilirsiniz, sorunlar yaşayabilirsiniz. Fakat eğer birbirinizi gerçekten seviyorsanız bu sorunları çok rahat atlatabilirsiniz. Lütfen birbirinizi kırmadan, üzmeden güzel güzel arkadaşlıklar kurun ve kurduğunuz arkadaşlıkları bozmamaya özen gösterin. Hoşça kalın.